Merhaba arkadaşlar. Evet, Beren bebek oldu. Bebeğim. Bebeğim. Aa bebeğim, kalk bebeğim, yastığına yat. Kalk annem. Gel bebeğim, gel. Kalk. Hadi yat bakalım buraya. Evet. Bebeğime bebiş vereyim. Al annem. Sarıl aşkım hadi. Hadi kızıma e e yapalım.
E.
E e e e e. Ay çok şükür uyudu. Şimdi o uyumuşken ben de birazcık dinleneyim. Ya da kızıma çorba yapayım. Ay hemen şurada çorba yapayım. Evet, çorbası hazır. Şimdi uyandığında hemen yediririm. Ya da uyandıralım. Prenses. Günaydın. Günaydın bebeğim. Ay bebiş de mi uyandı? Arkadaşın da mı uyandı? Hadi oturun, size yemek yedireyim. Çorba yaptım size, bakın. Hadi.
Bak anne boyun eğiliyor kardeşim.
Evet annem. Hadi otur annem. Sana bebeğini de yedirelim mi mama?
Evet mama.
Mama aşkım. Evet. Şöyle tut annem. Tut bakalım. Evet. Güzel olmuş mu?
Anne önce yap. Tadına bak öyle.
Hmm, çok güzel olmuş. Bebeğini de getir, bebeğini de yedirelim. Ah, ah bakalım. Bu bebeğin ismi ne? Evet, doydunuz. Bebeğimizin ismi ne?
Hatta.
Hatta. Ada. Aa, bebeğimiz Ada. Ada.
Sarıs, sarısın.
Sarılsın. Ada, Ada Beren'e sarılsın. Sarıldı.
Sarısın. Adı sarısın.
Sarışın. Ha, evet, sarı saçlı olduğu için güzel. Bak bebeğim, ben sana oyuncak aldım, oyuncak. Bak oyuncağımız oynuyor. Otur bakalım.
Anne.
Dans ediyor. Evet, tekeri kırılmış. Koy bakalım. Onun adı ne bakalım bebeğim?
Atı.
Bunu.
Beyaz.
Bu beyaz bir ördek mi?
Beyaz.
Evet, ördek. Evet. Ayşe, sen de gördün mü? Bak Beren'e ne aldı annesi. Evet, çok tatlıymış Beren. Ben de seninle beraber oynayabilir miyim?
Anne. Anne.
Seninle beraber oynayabilir miyim? Efendim? Arkadaş olsunlar. Hı hı. Arkadaş olabilir miyim Beren ben de?
Olabilir mi Beren?
Evet.
Bebeğim benim. Güzel bebeğim.
Olabilir.
Olabilirsiniz. Hadi Beren'in kucağında oturun ikiniz de. Beren sizi oynatsın.
Şimdi şöyle yapalım. Şimdi sarısını yapalım.
Şimdi birbirine sarılsınlar. Biri sarışın, diğerinin adı ne olsun?
Sarısın beyaz.
Beyaz. Sarışın ile beyaz.
Önce düğmelerini bağlayalım elbise.
Evet. Evet, sarışının üstünü düzeltelim.
Ama
Düzelttik. Beyaz, beyazın üstüne gerek yok. Beyaz çok güzel ışıklar saçıyor, değil mi?
evet.
Değil mi anneciğim?
O, o renkli olsun.
Renkli. Bak, çok güzel renkleri var.
Evet ama çok ses yapıyor.
Evet, çok ses yapıyor. Bizim başımız ağrıyor, değil mi?
Evet.
Hadi bütün çocuklara bay bay yapalım.
Bye bye.
Bay bay, görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ama ben yapmadım bay bayımı.
Tamam, hadi sen de yap, çekiyorum daha. Bay bay.